Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand Truck oynayacağız. Hemen e, dur. E, neyse hemen girelim oyuna. İkiye girelim. Biri azıcık sıkıcı. Sonra başka oyunlarda oynarız. Diğer videoda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle içerikler gelecek. En eski tırla devam ediyorum. Sevdim yani bu tırı. Oyun bug'a yok. Dur bakayım. Aynen. Tamam. Araçlarıma gideyim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bu kaçtı? dokuz yüz yetmiş altı tamam. iki bin dokuz. Bunun süresi mi geliyor ama? Sürmesem acaba? Veya bu şeylisini süreyim. Nerede? Onu sattım mı ben? Yok, burada. Heh, bu. Çok güzel olmuş olabilir. Yani böyle sürelim. Ee, ne diyecektim unuttum. Ee, e, ah, neyse. Sesim azıcık kötü çıkıyor olabilir. Şu sesimi azıcık kısayım da. Bu şey ışığı bir söz. Sönüyor muydu bunda? E hadi. Ha, söndü. Daha rahat çalışıyor mu araç? Eh. Vitesimizi bakayım. Şöyle bir ineyim. Araç bu. İnelim. Dur bakayım. Oy. Arkadaki dumana bakın. Neyse hadi gidelim. İkinci viteste kaldırıyorum. Oh. Bu bir diğer tıra göre daha iyi kalkıyormuş. Ah, istop etti. Yo, çalıştı. Aha. Çok güzel olmuş. Gidince çalıştı tabii. Marşa basmadım hiç. Neyse yapıştır. Ay burnumda ne yaktı? Her alet hala çok güzel geliyor.
Şimdi arkadaşlar tanka gidiyoruz. Bakın şimdi. Hemen acil frene bir basacağım bakın. Ve böyle eser stop edecek. Etti. Mesela yükle, yüklemeye devam ederseniz bunu manuel olur. Ee, araç çalışmaya devam edecek. Mesela durun. Stop etti. Oh. İlk defa görüyorum bu özelliği. Ama drift çekmez miyiz? Yatma yatma. Heh. Araç kısık devirde gidiyor bayağı da yak, çok yakıyor bir de. Oo. Yürü be dayı. Bas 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 bas. En sevdiğim arabayı bilene helal. Kanalımda yazıyor zaten. Kanalımın isminde. Diğer ikinci sevdiğim araba da Subaru B R X. Kamyon olarak da Mercedes. Veya M A N. Veya D A F. Yani sevdiklerim var bayağı. Bir de Ford. Ford kamyonunu severim. Dedemin var. Bu kadar iyi gideceğini hiç düşünmüyordum. Vites geçmiyor. Vites yok. beş vitesliymiş ya lan. Benim diğer kamyon bile on sekiz vites. Bundan eski. iki bin dokuz model bu. Diğeri bin dokuz yüz yetmiş altı. Yok, bin dokuz yüz yetmiş altı aynen. seksen altı mı yetmiş altı mı nedir? Bayır aşağı gidiyoruz. Daha hızlı gidiyoruz. seksen dört. Yok aman. Kafam karıştı. Bakın şimdi. Frene çok sert böyle çift tıkladığınızda direkt böyle daha yavaş yavaş şekilde geçiyor. Stop ediyor direkt. Stop etti. Geriden çalıştırıyorum. Aa, çalışmaya çalıştı. Hani bizim Şahin gibi. Bir gün Şahin'i tanıtma videosu da çekeceğim. Babaannemlerin evi videosu çekmiştim. Yapıştır. Şimdi benim diğer YouTube kanalım vardı diğer telefonda da, o da diğer telefonda içinden geçti. Allah Allah.
Şöyle geri de çalıştırayım. Çalış. Kamyon normalde kendi kendine çalışması lazım. Ha, çalıştı. Yani giderken bir kamyon kendi kendine çalışabilir. Tabii araba gibi. Ve kontağı çevirmiyorsunuz. Ayağınızı debriyajla direkt çekiyorsunuz, çalışıyor. Arabalardan anlıyorum zaten. Şimdi diyecek az anlıyorsunuz falan diye de e, anlıyorum azıcık azıcık. Zaten oyun yaşadım. dokuz on arası. Olmadı o, ocak, ocakta gireceğim bu yaşıma da. Bu da, da benzin çok yakıyor gibi ya. Şu yol kenarı kenarı gidelim. Bakın stop edeyim direkt. Ha, çalıştırdım. Kendi kendine durur. Beşinci viteste gidiyor lan. Stop. Stop et. Aa, niye stop etti şimdi? Yürü. Ha, beşinci viteste olduğu için. Dörtte deneyelim. Aa, ne oldu lan? Şu boşalayım. Hiç böyle yapmazdı. Bu işi de yapmıyor. Ha. Araçlar da korkuyorum zaten. Şu motoru göstereyim. Motoru daha da çok korkarım hala. Ve bir şey giriyordu hemen. Ne kadar yağ yakmış şimdi. Yo, yakmamış hiç. Neyse burada duralım. Başka bir tane daha size kamyon oyunu göstereyim. Bu da istop ah. Neyse çık zaten oyundan çıkacağız. Oğlum ne yapmışım ben böyle ya? Diğer oyunumuza geçelim. Ne? Ee, hangi oyun oynasam? Burada A P K'lı oyunlarım var. P R ile gelse hileli değil. Daha başka bir hileli. Hemen anlayacaksınız şimdi.
Şu an doğrulanıyor. elli dokuz F P S, altmış F P S. Ay burada hesap kaydet diyor da ben kaydetmedim. Gördüğünüz gibi Tofaş modu yükledim. Bir de parayı yedim. Bu arabayı Subaru'ya çevirmeye çalışmışım. Bir deneyelim. Bir tane seçelim. Aklıma yine Turbo'ya geldi. Hmm. Oyun dondu. Evet, tamam. Her yerim kaşınıyor. Okuldan daha yeni geldim. Abi doğru düzgün dur yerinde. Ben de, ben de bir şoförlük yok. Arabada bir sıkıntı. Al. Ya şey videosu çekerim, merak etmeyin. Şeye giderken. Ee, biz bana şimdi Şahin'le gezmeye gidebiliriz de babam evde olacak zaten. Onun videosunu da atarım bugün belki. Ya tamam, bilmiyorum. O babama bağlı bir şey veya arabaya bağlı bir şey. Arabayı zaten yaptırdılar. Karbüratörü şiş yani büyüttüler. Daha iyi gidiyor. Hocam bu haritada ne çekmiştim? Ben size arabalarımı göstereyim. En baştan şöyle. Bakın ya ilk yaptığım araba yok da ben en baştan göstereyim size. Ben ilk önce şöyle bir şey yaptım. Şahin yazdım altına. Panjurunu full aldım. Ve şöyle bir şey yaptım. Bunu çok beğenmedim ama. Ve şöyle bir şey yaptım. Tekerlekleri tabii bir şey yapabiliyorsunuz yazın falan. Ama benim en sevdiğim bu zaten. Neye benzediğini bilmiyorum. Bu rengi de bu da yakışmış. Bu da güzel olmuş aslında. Mavi. Aa, bunlar tek şey olmuş lan. Bakın gördüğünüz gibi göstergelerden bir tanesini taktım. Bu çünkü tam bu. Aa, dur bakayım ya. Bunun motoru değiştirdim. Ya değiştiriyorum. Kalsın. E, bu da Allah. Bu da şeye benzetmeye çalıştım. Bir tane araba vardı. Ne? Şimdi size ne başka gösterebilirim? Roblox zaten kapandı. Umurumda değil zaten. Yani şöyle Stick War Lego'yu göstereyim. Arabayla ilgili değil ama güzel bir oyun, beğenirsiniz. Bu da hileli.
Tamam. Sonsuz ölülerde devam edelim veya şuradan devam edelim işte ya bak. Çılgından devam. Bunu alırım. Hepsini güçlendirelim. Ay ben bunlara niye kostüm takmadım ya? Bir şey deneyeceğim. He. Tamam biz içinden geçeriz onları. Ama sen de bir geliş artık. Ben şunların kostümleri de bir değiştirelim. Şöyle ben şey kostümünü alıyorum bunları. Bunlar da ekstra sağlık var. Hadi başlayalım. Şimdi ben hileli indirdiğim için bu oyunu. Hileli. Şimdi gördüğünüz üzere tüm her şeyi alalım. Ee, ne yapacağım? Tamam. Sonra bakalım. İlk önce ondan bekliyorum. beş tane, dört tane şundan alayım. Tamam. Boş yere. Aa, kalemiz aynı. Abi benimki de taş var, onunki de yok ve benimki altın. Öyle. Ve büyük benimki. Aha. Aklıma bir şey geldi. Hepsini madencilere kazıklayalım. Ve hızlandıralım. Hmm. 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 Ay gidin artık. Madenci sayısı çok fazla. Şunlardan bir tane. Bakın bir de şunlarda şöyle özellik var. Bunu böyle döndürün. Hemen şeye basın. Mızrak fırlatıyor. Niye bizimkiler bu kadar yavaş vuruyor? Çok iyi ama. Dur ya şuradan bir tane daha göndereyim ekstra. Göndermeye gerek kalmadı. Neyse çıkalım, oyun da zaten iki saattir oluyor. on beş dakikadır video çekiyorum. Ve hala yemek yemedim. E, Pixel car bilmem ne. <sighs> Nefes alamıyorum.
Ne yapalım? Videoyu bitirelim. Herkese bay bay. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.